Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta şok marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda muhteşem ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri videonun altına yorum olarak yazın. Ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi yine videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Hemen kataloğa başlıyoruz arkadaşlar. Altılı cam pipet ve temizleme fırçası geliyor arkadaşlar. altmış liralık fiyatı olacak. Doğrayıcı geliyor, iki yıl arçelik garantisiyle dokuz yüz liralık fiyatı olacak. Marginata geliyor, iki yüz liralık fiyatı var. Cam borosilikat sürahi geliyor arkadaşlar, üç yüz liralık fiyatı var. Şeflera çiçeği geliyor, fiyatı yüz on lira olacak. Plastik kollu sandalye geliyor, iki yüz otuz liralık fiyatı var. Flanel gömlek geliyor, medium large, X large ve iki X large bedenlerde fiyatı iki yüz altmış lira. Çay makinesi geliyor, iki yıl arçelik garantili bu ürün bin beş yüz liralık fiyatı var. Erkek oduncu gömlek geliyor, medium large, X large ve iki X large bedenlerde iki yüz doksan lira fiyatı. İkili bebek çorabı geliyor, sıfır altı ve altı on iki ay bedenleri arkadaşlar. Kaydırmaz tabanlı ürünler, farklı renkleri ve desenleri mevcut, adet fiyatı kırk lira. Dikdörtgen kahvaltılık ve çerezlik geliyor, adet fiyatı otuz lira. Televizyon battaniyesi geliyor, altı yüz liralık fiyatı olacak. Mikrofiber yorgan geliyor, çift kişilik, fiyatı dört yüz lira olacak. Kütahya porselenden on sekiz parçalık inci yemek seti gelecek. Çok şık ve güzel bir ürün, fiyatı bin lira olacak. Kadın polar geliyor, fermuarlı bir ürün, small, medium, large, X large bedenlerde Slazenger markasından geliyor bu ürün, üç yüz altmış liralık fiyatı var. Slazenger'dan erkek eşofman altı geliyor, small, medium, large, X large bedenlerde üç yüz liralık fiyatı var. Maya rattan desen koltuk geliyor arkadaşlar, dört yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Beyaz kapaklı kitaplık gelecek arkadaşlar, yüzde yirmi üç indirimli bu ürün bin liralık fiyatı var. Katlanır yatak geliyor, koltuk olabilme özelliği mevcut ve tamamen katlanabiliyor arkadaşlar. Bonel yaylı bir sistem, bin iki yüz elli liralık fiyatı var. Beanwood'dan ahşap basamak geliyor, iki yüz yetmiş liralık fiyatı var. Çift renkli el destekli çocuk klozet adaptörü geliyor, yüz liralık fiyatı var. Kırlent kılıfı geliyor, peluş kumaşlı bir ürün, yüz yirmi beş liralık fiyatı var.
Çalışma masası geliyor arkadaşlar, yedi yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. Slazenger'dan kadın polar geliyor arkadaşlar. Fermuarlı bir ürün, iki farklı rengi mevcut. Small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı üç yüz altmış lira. Slazenger markasından erkek mont geliyor. Medium, large, X large ve iki X large bedenlerde yedi yüz liralık fiyatı olacak. Cam kapaklı ayaklı fanus gelecek arkadaşlar, otuz iki santimetrelik adet fiyatı iki yüz lira. Fitilli halı geliyor, yüz seksene yüz elli santimetre ebatlarında fiyatı üç yüz lira olacak. Cam borosilikat kulplu kupa geliyor, çift cidarlı bir ürün yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Kütahya porselenden Ekose tekli tabak çeşitleri geliyor. Her bir ürünün adet fiyatı elli lira olacak. Kırlent kılıfı geliyor, peluş kumaşlı bir ürün yüz yirmi beş liralık fiyatı var. Comfort Rollpack yatak geliyor, doksana yüz doksan santimetre ebatlarında bin üç yüz liralık fiyatı var. Sinbo'dan dikey şarjlı süpürge iki yıl garantili dört bin üç yüz liralık fiyatı var. Dik kenarlı tabak geliyor on altı santimetre arkadaşlar, bu ürün adet fiyatı otuz lira. Mini mutfak çakmağı geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı otuz lira. Ahşap çok amaçlı modüler iki sepetli raf geliyor, üç yüz otuz lira fiyatı. dört bölmeli çok amaçlı dolap geliyor, sekiz yüz liralık fiyatı var. Room Store dört bölmeli geniş çok amaçlı dolap geliyor, bin liralık fiyatı var. sekiz bölmeli konserve dolabı geliyor arkadaşlar, fiyatı bin lira olacak. Cam borosilikat simli kupa gelecek, yüz elli liralık fiyatı var. Silikon mikro yastık gelecek, elliye seksen santimetrelik yüz liralık fiyatı var. Minisan ısıtıcı geliyor, iki bin altı yüz watt gücünde iki yıl garantili bin liralık fiyatı var. Sinbo'dan iki yıl garantili kuarts ısıtıcı geliyor, beş yüz elli lira olacak fiyatı. Büyük tabure geliyor, seksen liralık fiyatı olacak. Sky katlanır koltuk geliyor arkadaşlar, yüzde otuz dört indirimli bir ürün, üç yüz otuz liralık fiyatı var bu ürünün. sekiz bölmeli çok amaçlı dolap geliyor, sekiz yüz lira fiyatı. Banyo paspas seti geliyor, ikili set arkadaşlar, iki yüz elli lira fiyatı. Fitilli halı geliyor, yüz yirmiye yüz seksen santimetre ebatlarında altı yüz lira fiyatı. Cam borosilikat kulpsuz kupa geliyor, çift cidarlı bir ürün, yüz yirmi liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Su bardağı geliyor arkadaşlar, adet fiyatı otuz beş lira. Mikrofiber yorgan geliyor tek kişilik üç yüz elli lira fiyatı. Beyaz çalışma masası gelecek arkadaşlar, yüzde yirmi indirimli bir ürün, sekiz yüz liralık fiyatı var. Katlanır ahşap bistro set gelecek arkadaşlar, bin üç yüz liralık fiyatı var. Kare tatlı kasesi geliyor, kırk beş liralık fiyatı olacak. üç bölmeli organizer geliyor, üç yüz elli liralık fiyatı olacak. V I P Ahmet'ten mikser kabı geliyor, üç yüz liralık fiyatı var. Elit Rat'tan sehpa geliyor, yüz seksen liralık fiyatı var. Çok amaçlı sehpa geliyor, yüz otuz lira, farklı renkleri mevcut. Elit Rat'tan tabure geliyor, yüz liralık fiyatı var. Plastik kollu sandalye geliyor, iki yüz otuz liralık fiyatı var. Mutfak rafı geliyor arkadaşlar, dört yüz liralık fiyatı var. İkili çocuk çorabı geliyor, farklı renkleri mevcut, yirmi üç yirmi altı numara aralığında kaymaz tabanlı bir ürün, elli liralık fiyatı var. Katlanır puf geliyor, üç yüz liralık fiyatı var. Çalışma masası geliyor arkadaşlar, dört yüz otuz liralık fiyatı var. Televizyon battaniyesi geliyor, pamuklu ve çift taraflı kullanılabilen bir ürün, dört yüz liralık fiyatı var. Elit Rat'tan koltuk geliyor, dört yüz elli lira. Kadın bambu soket çorap gelecek, farklı renk ve desenleri mevcut, fiyatı yirmi beş lira. Büyük tabure geliyor, seksen liralık fiyatı olacak. dört bölmeli ayakkabılık geliyor, sekiz yüz liralık fiyatı olacak. Beanwood'dan ahşap basamak geliyor, iki yüz yetmiş lira fiyatı. Elit Rat'tan desen masa geliyor, yetmişe yüz yirmi santimetre, dokuz yüz liralık fiyatı var. Beanwood'dan çok amaçlı dörtlü raf geliyor, dört yüz elli lira fiyatı. Pratik katlanır masa gelecek, dört yüz liralık fiyatı var. Arkadaşlar mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bebek yastık kılıfı gelecek ikili arkadaşlar, yüzde yüz pamuk bu ürün, elli liralık fiyatı var. Beanwood'dan ahşap minderli ikili plastik çekmeceli raf geliyor, dört yüz yetmiş lira fiyatı. Katlanır masa geliyor, yetmişe yüz beş santimetre, beş yüz otuz liralık fiyatı var. Yer sofrası geliyor, yetmiş santimetre arkadaşlar, üç yüz lira fiyatı. Tek kişilik pamuklu battaniye geliyor arkadaşlar, çift taraflı kullanılabilen bir ürün, dört yüz seksen lira.
Slazenger'dan erkek polar geliyor arkadaşlar. İki farklı rengi var. Small, medium, large, X large bedenlerde fiyatı üç yüz altmış lira. Mama tabağı geliyor. Silikon vakumlu bir ürün. İki farklı rengi mevcut. Adet fiyatı yüz otuz lira. Bebek yastığı geliyor kırk beş lira. Figürlü keçe organizer geliyor. yüz liralık fiyatı var. Bebek kundak banyo havlusu geliyor arkadaşlar. yüz altmış liralık fiyatı var. V I P Ahmet'ten yoğurt süzme kabı geliyor. üç yüz liralık fiyatı var. Çift kişilik pamuklu battaniye geliyor. Çift taraflı kullanılabiliyor bu ürün. altı yüz liralık fiyatı var. Alpina markasından beyaz ankastre set geliyor. Davlumbazı, ocağı ve fırını hepsi içinde iki yıl garantili ücretsiz kurulumu mevcut. altı bin üç yüz lira. Çocuk panduf geliyor. otuz bir otuz beş numara aralığında farklı renk ve desenleri mevcut. yüz otuz liralık fiyatı var. Çift kişilik soft dokulu yorgan geliyor. bin liralık fiyatı olacak. Bebek ağız silme mendili geliyor. Dörtlü yüzde yüz pamuk ürün altmış liralık fiyatı var. Askılı organizer geliyor altmış lira. Kadın bambu patik çorap geliyor. Farklı renk ve desenleri mevcut. Adet fiyatı yirmi üç lira. Üçlü uzun saplı besleme kaşığı gelecek. B P A ve ftalat içermiyor arkadaşlar bu ürünler. seksen lira fiyatı. Çift renkli çift katlı çocuk basamak tabure geliyor. iki yüz liralık fiyatı var. Bebek nevresim seti gelecek arkadaşlar. yüzde yüz pamuk bu ürün. iki yüz liralık fiyatı olacak. Alpina'dan Airfry özellikle ankastre set gelecek. iki yıl garantili ücretsiz kurulumu mevcut. Siyah renkli arkadaşlar bu ürün fiyatı yedi bin lira. Anne yanı bebek yatağı gelecek arkadaşlar. yüzde yüz pamuk bir ürün. üç yüz on lira fiyatı. Slazenger'dan kadın eşofman altı geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde üç yüz liralık fiyatı var. Üçlü katlanır bebek küveti seti geliyor arkadaşlar. yedi yüz liralık set fiyatı var bu ürünün. Keçe organizer geliyor altmış lira. Ve bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.